Ben ne oldu mu yapıyorum abi?
Evet.
Ne yapayım ben anlamıyorum.
Başrolde ben varım.
Seni de çekeyim mi?
Beni çek tabii, çek şimdi.
Çek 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 oğlum.
Birazdan o da kahve çekeceksin.
Sen bana perdeyi çek.
Oğlum perdeyi nasıl sökeceksin oradan?
Bak.
Çeker ya. Daha önce kadınları çok yapmıştım.
Ulan Hakan, ulan Hakan. <laughs>
Vallahi bir gün perdeyi söktü ya.
Daha bugün neler yapacağız?
Hadi ya, hadi ya.
Şimdi Yusuf'u tavşana çevireceğiz.
Şimdi böyle çen Yusuf.
Hadi güzel bir atış ver abi. Hadi devam.
Evet sevgili izleyiciler, bugünkü kurbanımızın, <laughs> bugünkü kurbanımızın adı Yusuf, Adana'dan kendisi.
Kebap veriyor, sen niye bir kebap?
sıfır beş Yusuf, nasıl hissediyorsun kendini?
Bu yarışmaya katıldığım için kendimi çok şanslı hissediyorum.
Şimdi iki dakika sonra mı şey yapayım? Onu getirdiğin zaman değil mi?
Şimdi Yusuf'cum,
Evet. A, a,
öyle her şeyi bahsetme, izleyiciler anlayacak. Bak şöyle.
Aslında sen ne
Yusuf'cum, böyle bir yudum al.
Ay.
şimdi böyle içtikten sonra ne olacak lan?
Ayaklarını daha kımıldatma, tamam mı? Orada kal.
Aha, aynen öyle.
Tamam, şimdi oldu.
Kanka.
<laughs>
Korkma, tamam mı yavrum?
Onu çekmiyor lan bu arada tuzlu mu?
Korkma diyor.
Perdeyi.
Sağ ayağımı yukarı kaldırdığımda nereye basacağını biliyorsun.
Yapma ama seni ya adamın ya.
Tan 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 tan. Hop.
Sana çıkar.
Abrakadabra. Pu pu pu. Aa, uu! Yusuf Damacana oldu.
Bir de şöyle kanka.